Merhabalar sevgili Mat Emlak takipçileri. Bugün sizlerle beraber Manyas'ın Şevketiye köyündeyiz. Şevketiye köyü Gönen'e yaklaşık on altı kilometre, Bandırma'ya otuz kilometre mesafede. İstanbul'a üç saat, Bursa'ya bir buçuk iki saat mesafedeyiz. Hemen bu aşağısı köyün içerisinde meydanına giden yolumuz. Kadastral yola cepheyiz. Burada üç bin iki yüz kırk altı metrekarelik toplam üç tapu halinde arsamız var. İmarlıdır, elektriğimiz, suyumuz mevcut. Hemen yanımda görmüş olduğunuz üzere iki yüz elli metrekare kapalı alanlı bir damımız var. Damımızın olduğu arsa sekiz yüz dört metrekarelik tek tapudur. Hemen yan tarafında iki yüz elli sekiz metrekarelik farklı bir tapumuz var. Orası da arsa niteliğinde. Arka tarafa geçelim sizlerle beraber. Muhteşem bir göl manzaramız var. Orası, e, yaklaşık olarak iki bin yüz seksen dört metrekare. Arka tarafta görmüş olduğunuz yerimiz. Orası da arsa niteliğinde. Emrecan Bey gösterirseniz muhteşem bir göl manzaramız var. Buradaki yerlerimizi isterseniz çiftlik yaparak devam edebilirsiniz. İçeride altmış tane küçükbaş hayvan bakabilecek kapasitemiz mevcut. İsterseniz kendinize bir villa projesi, ev projesi yapabilirsiniz. Nasıl değerlendirmek isterseniz. Fiyat açıklamadadır. Detaylı bilgi için bizi arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.